Zalimlerin korkulu rüyası, mertliği, silah kullanma yeteneği, bilek gücü, gürzü büyük bir ustalıkla kullanması, pehlivanlığı, yiğitliği ve korkusuzluğu ile 12 ve 13. yüzyıl Kürdistan'ın da adından söz ettiren Rostemê Zal Kürtlerin milli kahramanı olup bazen Gılgameş, bazen de Herkül ile sıkça karşılaştırılmıştır. Büyük Kürt derlemesicisi Heciye Cindi, 1977 yılında Rostemê Zal efsanesinin onlarca varyantını derleyip 328 sayfalık bir kitapta Kürtçe Kril alfabesiyle yayınlamıştır. Mazlumlar ve haksızlığa uğrayanlar, başları sıkıntıya düştükleri zaman Rostem'e koşmuş ve sıkıntılarına mutlaka çözüm bulmuşlardır. Kahramanlığı ve haksızlığa karşı duruşu ile İran, Mezopotamya ve Güney Kafkasya'da zalimlerin korkulu rüyası olmuş ve yok edilmesi için bin bir türlü hileye başvurulmasına rağmen başarılı olamamışlardır. Böylesi bir yiğit ile başa çıkamayan İranlılar gibi Türkler de Kürtlerin milli kahramanı olan Rostem'i kendi milli kahramanları olarak görmüş ve onu çeşitli şekillerde sahiplenmişlerdir. Rostem, daha doğmadan evvel anne karnındayken dikkat çekmeye başlamıştır. Anne karnında daha 3 aylık iken iri yarı bir hal almış, doğumu ancak annesinin karnı yarılmak suretiyle gerçekleşmiştir. Bir günlük bir bebekken bir yaşında gibi görünmüş, beslenebilmesi için kendisine süt anne tutulmuş, 10 kişinin yiyebildiği kadar yemeği yiyerek kısa zamanda çok güçlü ve iri yarı bir hal almıştır. Rüstem, babası, Zal'ın çalınmış olan kılıcını bulmak için Şiraz'dan Semerkand'a doğru yola çıkmıştır. Yolculuğu sırasında zamanının ünlü pehlivanlarından olan Pehlevane Pola, Demir Pehlivan'ın kızını görüp aşık olmuştur. Kızı alabilmek için müstakbel kayınpederiyle güreşmek ve onu yenmek zorunda olan Rostem, Pehlevane Pola ile 3 gün boyunca müsabakaya tutuşmuştur. Ancak hiçbiri diğerine üstün gelememiştir. Bir süre sonra Pehlevane Pola hastalanıp yatağa düşmüştür. Hekimler Pehlevane Pola'nın tek çaresinin aslan kanı içmesi olduğunu söyleyince, tavsiyeye uyan Rostem, kayınpederini kurtarmak için aslan kanını getirmek maksadıyla aslan avına çıkar. Çok iri bir aslanla boğuştuktan sonra onu öldürüp kanını kayınpederine getirir ve getirdiği bu kan kayınpederine çare olur. Pehlevane Pola iyileşir. Ama kısa bir süre sonra eceliyle ölür. Rostem de bu ünlü pehlivanın kızı Rübab ile evlenir. Rostem'in kazandığı önemli zaferlerden bir tanesi de Pehlevane Pola'nın düşmanlarından olup kendisini daha önce öldürmeye gelen Rum silahşorlarından birisiyle yaptığı savaş olmuştur.
Rum Silahşor'la yaptığı savaşı kazanmış ve onu öldürmüştür. Rum Silahşor'un intikamını almak isteyen Rum Pontus Kralı, intikam almak için Rostem'in üzerine 20.000 kişiden oluşan güçlü bir ordu göndermiştir. Söylentiye göre Rostem Zal hikayesi şöyledir. Simurg, bilge ağacının dallarında yaşar ve her şeyi bilir. Aynı zamanda tüm kuşlar aleminin hükümdarıdır. Zora düşen kuşların imdadına yetiştiğine inanılır. Kuşlar zorda olmasına rağmen Simurg bir türlü imdatlarına yetişmiyor. Kuşlar toplanıp huzuruna çıkmak isterler. Yol uzun, yol zahmetli, yedi dipsiz vadiyi geçmeleri gerekiyor. Altıncı vadi, şaşkınlık, yedinci vadi ise yok oluş vadisidir. Bu arada kimisi düşer, kimisi de çeşitli bahanelerle geri döner. Kaf Dağı'na sadece 30 kuş ulaşır. Simurg ile ilgili anlatılan efsaneler bununla da bitmez. Simurg'un rivayetleri, Kürt efsanesi olan Zaloğlu, Rüstem'de de gelir yerini alır. Sam, namı dört tarafta, yedi iklimde bilinen bir kahraman. Çevresinde herkes ona gıpta ile bakarken, düşmanları da onun bir açığını ararlar. Sam, mutlu gibi görünse de, yüreğinde evlatsızlık acısıyla yanıp tutuşur. Çocukları olmayan Sam, savaşa gider. Gittikten sonra beyaz saçlı, beyaz kaşlı, beyaz kirpikli bir çocuğu olur. Saraydakiler bu ilginç çocuğu saklamak isterler Sam'dan. Daha sonra bu sırrı saklamanın doğru olmadığına karar veren saraylılar çocuğu Sam'a gösterirler. Çocuğun karşısında şaşkına uğrayan Sam, düşmanlarının kendisine güleceğini ve bu çocuğun uğursuzluğun belirtisi olduğunu öne sürerek Zal'ı götürüp Kaf Dağı'na bırakır. Kaf Dağı'nda Zal ölümle pençeleşirken Simurg gelir. Simurg'un niyeti kötüdür. Çünkü Zal'ı aç bekleyen yavrularına yem yapmak ister. Yavrular kıymazlar Zal'a. Simurg yavrularıyla birlikte Zal'ı da büyütür. Ona zorluklarla mücadele etmesini ve konuşmasını öğretir. Sam vicdan azabı çekmeye başlar. Sam, Kaf Dağı'na oğlunun akibetini öğrenmek için gider. Çocuğunu Simurg'un yanında diğer kardeşleriyle oynarken bulur. Simurg, Zal'ı sırtına alıp babasının yanına getirir. Bu babandır der. Zal'ın babasına karşı saygılı olmasını ister. Kucaklaşırlar baba ile oğul. Bu arada Simurg Zal'a bir tüy verir.
Başın sıkıştığında bunu yak der. Yakıldığı zaman da Zal'ın yanında hazır ve nazır olacaktır. Sam, oğlunun gücünü sınamak için pehlivanlar getirir ve Zal'ın karşısında hiç kimse duramaz. Attığı ok ise hedefini şaşmaz. Babasının verdiği görevleri layıkıyla yerine getiren Zal, artık namı dört tarafı tutmuş bir kahramandır. Zal babasının yönetimindeki Kral Mihrab'ın sarayına uğrar. Orada Mihrab'ın güzel kızı Rubade'yi duyar. Rubade de duymuştur Zal'ın yiğitliğini ve yakışıklılığını. Rubade ile Zal daha görüşmeden birbirlerine aşık olurlar. Velhasıl evlenirler. Zal savaştayken çocuğu olmak üzere olduğunu duyar ve eve döner. Lakin 9 ayı geçmesine rağmen çocuk bir türlü doğmaz. Rubade'nin çığlıkları yeri göğü inletir. Zal da bir tasın içinde Simurg'un verdiği tüyü yakar. Hemen Simurg içeri süzülüverir. Rubade'ye içmesi için bir şurup verir ve böylece Zaloğlu Rüstem doğar. Vücudu ölümlülere benzemez. Çünkü normal insanlardan daha büyüktür. O gündür bugündür Zaloğlu Rüstem hakkındaki hikayeler dilden dile dolaşıp durur. Rostem, Medler ve Turan Türkleri arasında meydana gelen savaşların anlatıldığı efsanelere de konu olmuş ve kahramanlığı, sahip olduğu yenilmez gücüyle ön plana çıkmıştır. Bu sebepten dolayıdır ki özellikle yiğitliği, pehlivan yapısı ile kendilerinden söz edilen hükümdarlar içinde Rostem benzetmesi yapılmıştır. İranlılar ve Turan Türkleri arasında meydana gelen savaşlarda ön plana çıkan Türk kahraman ve savaşçılarından biri Alp Er Tonga'dır. Alp Er Tonga ile Rostem arasında birçok çarpışma olmuş, bu iki isimden sıkça söz edilmiştir. Med saldırılarına karşı koymak isteyen Turan hükümdarı, Alp Er Tonga'ya haber yollayarak gelmesini istemiş ve akabinde onu İran üzerine yollamıştır. Bu haberi alan İranlılar da Zal'e müracaat ederek yardım istemişler. Zal, artık yaşlandığını belirterek yerine oğlu Rostem'i yollamıştır. İki taraf arasında meydana gelen savaşta Rostem galip gelmiş, Alp Er Tonga'yı da son anda Türk savaşçıları kurtarmışlardır. Yenilen Alp Er Tonga babasının yanına dönmüş ve daha sonra barış yapılmıştır. Rüstem ile Alp Er Tonga birkaç kez muhtelif sebeplerle karşı karşıya gelmeye devam etmişler ve hemen her seferinde Rüstem galip gelmiştir. Savaş dışında Med pehlivanları ile Turan Türk pehlivanları da karşı karşıya gelmişler. Rüstem dışındaki Med pehlivanlarının tamamı yenilmesine rağmen Rüstem'in bileği bükülememiş ve neticede yine zafer kendilerinin olmuştur.